Atla, atla, atlamayan ipe. Atla, atla, atlamayan ipe. Atla, atla, atlamayan ipe. O atlamasa da biz atarız zaten.
Seve seve olmazsa. Ayakkabıları alsana Ramo. Al lan al.
Atla da sonra yani.
Oo Ali. Ali Başkanım.
Salih abi oradan gemiye yüz.
Bir de burada Salih abi.
Salih abi balıkçılara yüz oradan balıkçılara.
Bakkal çekerek atla. Salih abi suya omuz omuz. Abi buradan girme Salih. Hocam malzemelerini de ben tutuyorum.
Salih Başkan uçur bizi. Oo, sıcacık su.
Salih abi.
Sıcacık su.
Sıcacık vallahi ya.
Salih abi de şey ya.
Salih abi.
Salih abi.
Hocam
her şeyi
al al.
Salih abi. Sıcacık.
Aa. Salih abi Hayır ya. Salih abi. Var ya. Çıkar abi bunu ya.
Abi.
Ya daha çok üşümüşsün.
Sokalım mı hocam ayağımızı?
At at at.
Ver bana ver.
Kaç bakayım kaç.
Beyler çekilin beyler. Beyler çekilin. Hoca geliyor.
Çekilin beyler. Kameraman başkanın sonu.
Açılın bakayım. Bekle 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 bekle. Bekle. Açılın bakayım. Açılın bakayım. Açılın bakayım.
2.
Sudan çıkmış Allah dedi valla.
Bir daha. Bir daha.